Selamlar millet, ben bojgamer bojgamer. Bu ise yepyeni karşınızdayım. Bugün baştan görmüş olduğunuz gibi beyler bir x bir texture pack'le oynuyorum. Şu anda oyunum leş gibi. Evet beyler, oyunu gördünüz şu an. Oyun leşten de leş. Yani oynayabileceğim hakkında bir pek düşüncem yok ama inşallah oynayabilirim. Ve F P S'imi sol üstten görüyorsunuz. Full ayarlarda yüz iki yüz F P S alıyorum şu anda. Crosshair'im nerede onu bile bilmiyorum. İnşallah oynayabilirim. İnşallah oynayabilirim. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bugün son oyuncudayım. Abi tekstür pek aşırı zor ya. Hiç oynayamıyorum ya. Bir tek bloklar şey anasını satayım. Ne o? İşte bir tek bloklar ondan işte.
Anlıyorum.
Adam nerede? Adam full shift geliyor lan. Adam bir de S V I P Plus almış. Adam düşmedi mi lan? Ağlarım. Yo düşmüş. Aa, adam burada. Adamın M S'i varmış oğlum. Tamam dur, biz bunu hemen alalım. Tamam, ilk killimizi aldık. Bak gayet güzel, gayet güzel. Bence bir şeyler başarabiliriz. Ya tekstür pek aşırı kötü. Ben şu an ne olduğunu sapıtıyorum her şeyin ya. Bu arada siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın yayınlara başladım. Mesela dün yayın yaptım beyler. Dün aynen dün perşembe günü yayın yaptık ve, e, güzel bir izlenme aldık. İnsanlarla beraber oynadık. Siz de gelebilirsiniz yayınlarımıza. Bir de videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord adresim mevcuttur. Bakın yani baştan biz de artık oynamaya başladık son oyuncuyu ve Minecraft'ı. Yani YouTube, YouTube alemine katıldık. Siz de bizi desteklerseniz sevinirim. Şimdi kardeşimizi şöyle bir kıralım, tamam mı? Hızlıca kırdık. Abi kılıçlara falan baksanıza beyler, yani neyin ne olduğunu sapıtıyor insan ya cidden. Tekstür peki de beyler açıklama kısmında Mediafire olarak size verebilirim. Ya Mediafire ya da dosyacı olarak. E, gidersiniz oynayıp denemek isterseniz siz de indirsiniz. Sarı kardeşimiz bizi kırdı ama ben sıkıntı göremiyorum hocam. Bir sıkıntı var mı? Adam beni izliyor. Yavrum deli ya. Kanka düşüreceğim beni ya.
Kaçma, nereye gideceğim?
İnşallah adam bize gelmiyordur abi. Tekstür pek her şey bir x bir ya. Çok kötü bir şey. Az önce kare yedim beyler, gördünüz değil mi?
Tabii efendim.
İnşallah beni görmemiştir. Gel gel. Atla atla. Ya eşek ya. Nasıl lan?
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Oğlum öyle bir saçmalık mı var? Evet beyler, hemen diğer parttan geldim. Az önce çok gereksiz bir saçma bir şey oldu ama sıkıntı yok. Devam edeceğiz buradan. Kanalımıza abone olup beyler video like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord adresimiz mevcut. Bak Discord'a gelmiyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz, kalbimi kırıyorsunuz. Bakın sizi keyiflenecek videolar atıyorum. Bugün canlı yayın dedik. Güzel güzel canlı yayınımızı yaptık. Millet geldi yayınımıza. Yani oyundan geldiler. Aa kardeşimiz makro ile geliyor. Yavrum deli ama gelemedi. Ya şöyle makroları kullanmasanız olmuyor mu ya?
Tamam, bunu eledik, bunu eledik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her gün gençler saat iki buçukta video atıyorum. Her gün değil bu arada, hafta sonları hariç hafta içi her gün saat iki buçukta video atıyorum. Yani pusunuzu kurabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama siz videoya like atmıyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz. Ben üzülüyorum beyler, yapmayın bak.
Al silahı sık kafama abi. Yeter ya.
Sıkma canını, okşa patlıcanı.
Abi tekstür pek yani hiçbir şey anlamıyorum ki. Ezberlememle yani bunlar hep beyler. Normalde ezberimde olmasa hiçbir şey yapamayacağım şu anda. Bak görünmezlik iksiri buradaymış. Ne alaka? Altın altın elma. Ee, tamam, sıralaması böyle olacak. Diğer videolarımı izlemediyseniz diğer videolarımı da izleyin. Bak bak izlemiyorsunuz bak. İzleseniz oğlum, ayıp değil mi lan?
<laughs> Ayıp değil mi lan?
Şöyle bir yeşilin bedini kıralım biz, tamam mı? Adam bizi görmedi, kör. Adamı salacağım. Sarı bize gidiyor büyük ihtimalle. Sarı yok lan, bize gitmiyormuş. Sarıya gideceğim. Sarı kardeş selamünaleyküm. Ama sarı kardeş ayıp ediyorsun ya. Yavrum deli ya. Tamam, bunu öldürdük. Ama şu anda canımız az büyük ihtimalle. O yüzden. Ne yaptın lan sen?
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Ortadan kendi base'ime gitmek istiyorum. Adam base'den ayrılmış zaten. Ben şunu bir kırmaya gideyim. Bunlar yeşile kapışa dursun. Ben bunu da kırarsam yeşil bize gelmezse. Aa, aa. Oğlum daha oyuncu var gözüküyordu. Neyse lan. Evet beyler, bugünlük de videomuz bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte bir x bir texture pack'le oynadım. Cidden zordu yani. Hiçbir şey anlamadım. Yani artık ezberimde olduğu için bir tık bir şeyler yapabildik ama normalde ezberimde olmayan biri için çok zor. Ee, bu texture pack'i açıklama kısmında ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlara katılmayı kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmında Discord adresimiz de mevcut. Gelebilirsiniz. Arada bir böyle son oyuncu ve craftrise'de videolar çekiyorum. Arada bir son oyuncu ve craftrise'de yayınlar yapıyorum. Yani sıralaması yok. Kafam hangisine eserse. Neyse, Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.